Evet dostlar, sunucular açıldı ve hemen Fortnite'e girmeyi sizlerle beraber savaş biletini inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir savaş bileti olmuş, ben de bilmiyorum. Hemen biletler kısmına tıklıyorum ve savaş bileti kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi her savaş biletinde olduğu gibi ilk karakter arkadaşlar şu an görüyorsunuz adı Şans Meleğiymiş ve hani hiç güzel değil bence. Hani siz kullanır mısınız bilmiyorum ama ben kullanmam arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kötü ya bence arkadaşlar, kötü. Yakından incelediğimizde de böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle. Ondan sonra böyle bir arkalık var. Kart kalkanı diye. Zaten bu sezon full hırsız temel olduğundan dolayı böyle karakterler görebiliriz. Böyle bir kazma var. Kazma güzel bu arada. Hani kazmanın tutuşu güzel. Muhtemelen hani vuruş hissiyatı da güzeldir. Böyle bir emoji var. Evet, emoji yani ideal, normal. Böyle bir spreyimiz varmış. Dalış izimiz böyle. Ben zaten dalış izi kullanmadığımdan dolayı dalış izi benim fazla ilgimi çekmiyor. Arka plan. Evet, arka plan çok güzelmiş. Mesela bu güzel. Bu kullanılır mı? Kullanılır. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Planör mükemmel. Bir daha açmak istiyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, böyle bir şey daha geldi. Bu sefer de böyle mavi hali ikinci sayfada. 100 V-Bucks. Bir emoji. Evet, silah kaplaması böyle. Ben silah kaplamasını da fazla kullanmıyorum. Hatta ben silah kaplaması kullanmıyorum. O yüzden ilgimi çekmiyor yine. Böyle bir sancak simgesi var. Evet, planörün mavi hali. Konuşamadım. Planörün mavi hali. Güzel, ben bu planörü için çok sevdim. Karakterin arkadaşlar böyle mavi hali geldi gördüğünüz gibi. Yani bu karakter böyle de kötü yani bence. Ben hiç sevmedim. İkinci sayfaya geçtik. Böyle bir ifade var. Bakalım neymiş bu. Tamam, güzel, normal. Böyle bir iksir arkalığı var. Bak mesela bu yükleme ekranı güzel. Kod adı Cadı diye bir yükleme ekranı. Güzel. Böyle bir spreyimiz var. Böyle bir silah kaplamamız var. Bu da güzel. Yine 100 papel ve karakter. Mesela bak bu çok tatlı lan bu arada. Oğlum. Bu neymiş ya böyle? Karakter çok güzel. Ben bunu kullanır mıyım? Ben bunu kullanır mıyım? Şu kafasındaki olmasa bir de hani daha güzel olabilirmiş de bu güzelmiş bu arada. Bu güzelmiş. Ben bunu çok sevdim. Ben bunu net kullanırım. Böyle bir kazmamız var. Kazma böyle gereksiz büyük kazmaları sevmiyorum. Böyle bir tane sprey var yine. Pardon, emoji var. Yine 100 papel var. Sonra böyle bir tane de yine tekrardan bir yükleme ekranı var. Planörümüze bakalım. Planörde Normal sanki default bir planör gibi ama sevmiyorum böyle şeyleri, planörleri. Böyle bir sancak simgemiz var. Sancak simgesi yani kullanmak isteyenler kullanabilir. Evet, geldi benim karakterin ikinci hali. Bu arada her haliyle güzel lan bu karakter. Ben bunu kullanacağım. Bu planör de çok güzelmiş. Şakası bu planör çok güzelmiş. Bir dakika, bir daha kullanmak istiyorum. Evet, bu da çok güzel. Ben bunu kullanırım abi. Ben ya onu kullanırım ya bunu, ama muhtemelen bunu kullanacağım. Böyle bir ifiş, böyle bir spreyimiz var. Sprey güzel. Bu niye böyle gözüküyor anlamadım. Ben bunu cidden bir karakter sandım. Oo bak, bu yükleme ekranı da bayağı güzel. Baksanıza. Yükleme ekranı güzel. Hatta tam ekranı aldığımızda böyle gözüküyor. Bu güzelmiş. Böyle bir arkalık var. Arkalık kullanmıyorum. Tercih etmiyorum. Böyle bir ifade var. Ve geldik. Kılıç Kurtsoy. Karakter güzel bu arada. Hani çok güzel bir karaktermiş, evet. Ben bunu sevdim. Böyle arkalık, evet, arkalık style var mı diyecektim, varmış. Güzel. Böyle bir dalış izimiz var. Dalış izi kullanmıyorum demiştim zaten. Sancak simgesi böyle. Sancak simgesi güzel. Böyle bir spreyimiz var. Böyle bir kılıç var. Kılıcın hem kendisi bir de kılıcın bir de kendi şeyi var. Ne denir buna? İşte kılıç konma yeri var. Adını unuttum. Bu ifade de güzelmiş bu arada. Yine yüz papelimiz var. Bu kılıç kurt soyunda janti hali. Bu arada güzel. Her haliyle bu kurt güzel olmuş da yani artık Fortnite'ı bu hani karakter getirme şeylerini anlamıyorum ya. Vallahi çok saçma şeyler gelmeye başladım. Böyle bir kazmamız var. Kıymetli leveler diye. İki elle tutuluyor. Ben iki elle tutulan kazmaları bazen seviyorum, bazen sevmiyorum. Değişiyor. Bu arada yani videonun başında demişim ya hırsız temalı diye. Hırsız temalı değil, soygun temalı diyecektim. Yanlış demişim. Zaten aynı şey ama. Böyle bir arkalığımız var. Böyle bir emoji. Böyle bir yükleme ekranımız var. Yükleme ekranı güzelmiş bu arada. Yükleme ekranı güzel. Dalış izi seven sever, seven sevmez. İfadeyi sevmedim bu arada. İfade çok gereksiz. Zinet diye bir karakter. Mesela bu da kullanabileceğimiz karakterlerden bir tanesi. Yani gereksiz büyük ama bu sezonun planörlerini güzel mi yapmışlar <laughs> anlamadım. Evet, burada yine bir tane levyemiz var. Bu güzele benziyor. Ben bunu kullansam mı ya bilmiyorum. Hani bu karakterle güzel olabilir belki ya da bir önceki karakterle güzel olabilir. Yine bir yüz papelimiz var. Böyle bir parıldayan bir kaplama var. Yani seven sevebilir ama ben sevmiyorum. Yine bir yükleme ekranımız var.
Burada kurt mu bu böyle? Baksanıza şöyle bir kurta benziyor. Bir karakterimiz var. Bu da neymiş öyle ya? Sezonun karakterleri niye bu kadar güzel? Bayağı güzel. Baksanıza. Mükemmel. Bayağı güzel ya. Burada böyle bir kazmamız var. Hıyar sopası diye. Evet. Çok güzel. <laughs> Böyle bir emojimiz var. Sonra bir yükleme ekranımız var. Kod adı hıyar ağası. Evet, kod adı hıyar ağası diye bir yükleme ekranı var. Bunu böyle bir kaplamamız var. Arkalık, kornişon diye bir arkalık var. Arkalık tatlıymış. Kullanmak isteyen kullanabilir. Onda bir tane müzik parçası. Geldik bayağı korkutucu gözüken bir hıyar ağasına. Evet, gördüğünüz gibi yine şaşırtmıyor bizi Fortnite maalesef. Böyle karakter gelmiş. Kötü. Kullanmam ben bunu.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Böyle bir planör var. Planör çok kötüymüş bu arada. Şakası bayağı kötü. Muse Papel var. Turşunun kurtuluşu diye de bir yükleme ekranı. Soslu yer sopası var. Gerek gittikçe şu an saçmalaşıyor. Arkalığın böyle kırmızı hali. Ve karakterin de bak mesela bu hali güzel. Hani böyle maske falan böyle şey takmış böyle hani göz ne denir buna işte takınca güzel olmuş. Evet, böyle bir kazmamız var. Minnoş çarpışma peluşu diye bir kazma var. Güzele benziyor. Kızlar için bir kaplama var. Bu da güzel. Sonra bir karakter. Mesela bu full böyle kız karakterlere yönelmiş galiba bu sezon. Bu da güzel bu arada. Burada bir ifademiz var. Yani ifade benlik değil. Burada bu dansın müziği var. Sonra bir yüzlü bir papel. Bir yükleme ekranı. Mesela bak bu yükleme ekranı da güzelmiş. Şöyle tam ekran yaptığımızda güzel görünüyor. Karakterin böyle kasklı hali. Yani bu halini öbür halini tercih ederim. Evet, bir arkalık geldi. Burada donmuş omurga var. Güzel. Sonra Mortal Kombat'ın sancak simgesi var. Ve 100 bir papelimiz var. Tekrardan bir emojimiz var. Ve muhtemelen kullanacağım kazmalardan bir tanesi Sub-Zero'nun savaş baltaları var. Arkadaşlar Mortal Kombat'tan Bihan. Evet, karakteri baya güzel yapmışlar. Bunu net kullanırım. Baltanın böyle hani cidden böyle balta hali. Balta hali olmuş. Güzel bu arada, kazma baya güzelmiş. Sonra yükleme ekranı var. Bu yükleme ekranı da çok güzel. Evet. Kaplama baya güzelmiş arkadaşlar. Oo, bir dakika. Bu böyle yayılıyor. Her kill aldıkça muhtemelen böyle yayılıyor. Güzelmiş lan bu arada. Baya güzel. Ama keşke direkt hani bu hali olsa. Bu hali daha güzel olabilirdi. Hani bu hali daha güzel olabilirdi. Bir spreyimiz var. Bir planör. Oha. Tamam, benim kullanacağım planör belli oldu arkadaşlar.
Evet, bu emoji şeyde ya, bir tane Fatality'ydi ama ne Fatality'ydi? Fatality'den bir şey olmuş. Evet, ben bunu hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum ama hatırladım ama hatırlamadım ne olduğunu. Ve Sub-Zero arkadaşlar, görüyorsunuz. Baya güzel olmuş ya. Hani Mortal Kombat'ın da geleceğini duysam inanmazdım. Gördüğünüz gibi böyle. Siz bu yeni gelen savaş biletine 10 üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Ben buna 10 üzerinden 7.5 veriyorum. Güzel yapmışlar. Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.